Dört bir yanında zeytinliklerin ve orman alanlarının maden, H E S ve inşaat sahalarına dönüştürülmesi için rant uğruna doğa katliamına onay veren yönetmeliklerin çıkarıldığı ve Türkiye gündemine oturduğu bu günlerde dağlarda gözden ırak bir şekilde yine kitlesel bir katliam yaşanıyor. Yıllardır dile getirilen kamuoyu tepkisine ve hak savunucularının itirazlarına rağmen nesli tükenme tehlikesi altındaki üveyik ve elmabaş patkalar, sürek avıyla yüzlercesi öldürülen yaban domuzları, koruma altındaki yaban keçileri, yaban ortamları gittikçe daralan tilkiler ve çakallar, daha onlarca hayvan türüyle birlikte avcılar ve av şirketleri tarafından katlediliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ile Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından izin verilen katliamın bu boyutu yetmezmiş gibi bir de sivillerin zararlı gördüğü yaban hayvanlarını zehirleyerek veya vurarak öldürmesinin önünü açan ve yakın zamanda resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren yeni yönetmelikler de çıkarılıyor. Doğal yaşam alanları her geçen gün ekolojik yıkım getiren maden, H E S, yol ve yerleşim projeleriyle yok edilen, iklim krizinin yıkıcı sonuçlarından biri olan orman yangınlarıyla yuvalarını ve yaşamlarını kaybeden yaban hayvanları, ek olarak bir başka cinayet biçimi olan avcılık baskısıyla ve olumsuz etkisi her daim genişleyen insan müdahalesiyle var olma mücadelesi veriyor. Bu sebeple bugün Vegan Derneği olarak iki bin yirmi birde Tarım ve Orman Bakanlığı'na açtığımız üç davadan birinin duruşması için kızıl geyiklerin yaşam hakkını savunmak amacıyla hayvan hakları örgütleri ve barolarla bir araya geldik. Yaklaşık beş ay süren dava boyunca Bolu İdare Mahkemesi'nin hızlı hayvanlar lehine karar alarak yürütmeyi durdurması, yani avlanmayı bu süre içinde geçici olarak durdurması son derece önemliydi. Bugün mahkemeden almayı beklediğimiz nihai karar olan ihalenin iptali ise çok daha mühim. on beş gün içinde bekliyoruz. Çünkü bu karar bir kez daha şunu gösterecek, her şeyden önce etik dışı bir uygulama olan avcılık aynı zamanda hukuk dışıdır. Nitekim Tarım ve Orman Bakanlığı'nın av katliamına devam edebilmesi için mahkemelere sunduğu sözde uzman raporları ve savunmalar Türkiye'nin dört bir yanındaki mahkemeler tarafından her seferinde yetersiz ve eksik bulunmaktadır. Burada bir kez daha yineliyoruz. Yaban hayatı satılık değildir. Hayvanlar kimsenin malı değildir. on beş kızıl geyiğin yaşamının satılığa çıkarıldığı av turizmi ihalesi daha fazla beklenmeden iptal edilmelidir. İnsan harici hayvanların yaşam hakkı, hasat raporu, kırsal kalkınma, katkı payı, ekonomik kazanç, turizm potansiyeli ve hatta koruyucu veterinerlik adı altında av şirketleri ve bakanlık işbirliğiyle yurt dışından ve Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen avcılara pazarlanamaz.
Tür ayırt etmeksizin hayvanların yaşam hakkının hukuken tanınması için verdiğimiz bu mücadelede ulusal ve uluslararası mevzuatın çizdiği çerçeve ile sınırlı kalmaya zorlanıyor olsak da doğuştan gelen evrensel hakkın tüm türler için geçerli olduğunu ve çoğunlukla hukuk dışı bırakılan etik bir temele dayandığını biz burada vurgulamak istiyoruz. Canlıların özellikle nesli tehlike altında olan ve Türkiye'nin endemik türleri arasında yer alan ve nesli tükenmekte olan yaban hayvanlarının öldürülmesi eyleminin ava konu edilmesi hem insanlık adına utanç verici bir eylem hem de hukuka aykırı işlemdir. Bu vesileyle avukatımız Sayın Hacer Gizem Karataş'a mahkemeye ikinci kez bağımsız uzman görüşüyle katkıda bulunan yaban hayat uzmanı veteriner hekim Gökçe Coşkun'a, davaya müdahil olan ve hayvanların e, yalnız olmadığını kanıtlamak amacıyla bugün destek için yanımızda olan Hayvanları Adalet Derneği'ne, Hayvan Hakları ve Etiği Derneği'ne, Burhak'a, aynı zamanda Bolu Barosu Hayvan Hakları Komisyonu'na ve Bolpati Derneği'nden dostlarımıza emekleri ve dayanışmaları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Özgür ve güvende yaşama hakkının yalnızca insana ait olmadığı gerçeğinden hareketle diğer türlerin yaşadığı hak ihlallerine karşı verdiğimiz mücadeleye ek olarak Türkiye çapında av katliamı tamamen yasaklanana kadar yaşam hakkını savunan tüm oluşumlarla bir araya gelecek ve mücadelemizi büyüteceğiz. Vegan Derneği. Teşekkür ediyoruz.